Survivor'da şok eden iletişim hırsızlığı daha. Bakın Batuhan ve Yusuf nasıl iletişim hırsızlığı yapmışlar. Telefonu hangi lokalden temin etmişler? Batuhan kimlerle görüşmüş? Acun Ilıcalı'nın ifşa ettiği olay ne? Bakın iletişim ihlali yapan isimlerin hepsi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir karışık. Çünkü sürekli olarak bir ihlal gerçekleşiyor. Daha önceki sezonlarda yarışmacılar bir ıslak mendil bile bulamazken Doğukan Manço katıldığı programlarda bize hiçbir şey verilmiyordu. Yani çivileri falan bile oturduğumuz banklardan gizli kaçak göçek söküp eve götürüp onu orada mesela işliyordum. Tahtanın üzerine bir şeyler yazıp karalamak için ben orada bir çivi bile çalmıştım dedi. Fakat şimdi bakıyoruz eskiden millet bir ıslak mendil bile bulamazken şimdi yarışmacılar telefon buluyor, yiyecek buluyor, içecek buluyor, her şeyi yapıyorlar. Gidip Türkiye'ye haber gönderiyorlar, Türkiye'den haber alıyorlar. Survivor'ın bayağı bir çivisi çıktı bana kalırsa. Ve tekrardan bir iletişim hırsızlığı oldu. Batuhan ve Yusuf lokalden ele geçirdikleri telefonla hem de sadece bir kere bile olmadan annesiyle görüşmüş, babasıyla görüşmüş, defalarca kere Türkiye ile iletişime geçmiş. Bunu yapanlardan birisi de Yusuf. Fakat takımda çok fazla kişi bu işe bulaşmış. Bunu şuradan anlıyoruz. Çünkü Batuhan, abi kim yakalanırsa yakalansın tüm suç benim. Bu sadece aslında Yusuf da değil diyerek bir sürü kişinin bu suça bulaştığını ve bu suça battığını bizlere söylemiş oldu. Yani ben açıkçası en ağır şekilde cezalandırılmalı gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık gerçekten Survivor'ın çivisi çıktı. Yeter artık. Sürekli olarak bir ihlal, bir hırsızlık. Öyle bir ceza verilmeli ki bir daha kimse bu olayları tenezzül etmemeli diye düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.